Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Construction Simulator üç P C'deyiz. Yine işlerimize devam edeceğiz. Yanımda yine Salih kardeşim var. Kardeş hoş geldin.
Hoş geldin Sefa. Nasıl?
Evet, e, hemen devam edelim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Salih kardeşim de hoş bulduk dedi. Devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde.
Çekemedim.
Ee, ev inşaatı, kat inşaatı. Artık kata çıkmaya başlayacağız arkadaşlar. Temel, kat, çatı. Temeli yaptık. Sıra katta. Ee, seyyar tuvalet istiyor. Arkadaşlar gerçekten seyyar tuvalet üç, üçte götürdü müydüm ya? Götürdük tabii, doğru. Şeyde ya P C'sinde götürmedik de mobilinde götürdük. Hızlıca seyyar tuvaletlerimizi alalım. Götürelim. Ee, umarım yine güzel bir keyifli bir video olur. Evet, şu anda Allah duvara çarptık. Olsun. dört ve tedarikçiye götürelim arkadaşlar hemen. Şey yapacağım arkadaşlar. Şurada bir ufak bir ses açmam lazım. Bekliyoruz şurada. Yazmazı gitsin. Daha sonrası önemli. yirmi iki yeterli. Yok birazcık on sekiz mi? on sekiz yeter. Bekliyorum. Bekliyoruz. Tamam. Şu anda iyi. Hızlıca e, basılı tutuyoruz ve giriyoruz. Daha sonra bir tane seyyar tuvalet alıyoruz. dört tane tuğla alıyoruz. Bir tane de hazır beton torbası paleti alıyoruz arkadaşlar ve bu kadar. Balar paleti falan varmış. Bak bunlar güzel ha. Hadi bakalım hızlıca e, paketleri kapatıyoruz. Yani şey kargoları. Daha sonra da inşaat sahamıza götürüyoruz. P C versiyonunda zaten bir sürü iş yaptık. Otel, hepsinin kanalları video, yani hepsinin videosu kanalında mevcut. İzleyebilirsiniz. Spaceport olsun, diğerleri olsun. Tüm işler bitti mi ne yapacağız arkadaşlar? Devam edeceğiz. Bir şekilde ben bulurum yine bir şeyler. Yani buluruz illa ki. Merak etmeyin yani. Bir kez daha açacağım arkadaşlar şöyle. Hmm. Seyyar tuvaleti şuradan alalım hemen hızlıca. Aha aldım. Tamamdır. Seyyar tuvaleti arkadaşlar alacağım şöyle de. Karanlık gözüküyor, görüyor musunuz? Yani seyyar tuvaletimizi koyalım hemen kenara. Sırada tuğlalar var. Hızlıca indirelim. Hızlı bir şekilde. Aslında indirmek için daha güzel bir yol olabilir. Hmm, hızlıca uzatalım.
Hızlıca uzatalım ve şuradan alalım. Koyalım. Construction Simulator üç e, videoları, yani Construction Simulator üç P C videoları devam edecek. üç zaten bitti. Gelir mi? Tabii ki gelir arkadaşlar. Niye gelmesin? İnşaat kanalıyız. Gelecek. Ee, muhtemelen maden inşaatı üzerine başlayacağım orada. dörtte de aynı şekilde öyle bir planım var. Ama iki bin on iki bittikten sonra arkadaşlar, iki bin on ikiye daha var. iki bin on ikiyi en sona bırakıyorum çünkü onda bayağı işkence çekeceğiz. Ee, planlarda şu anda en başta üç P C vardı, ona başladık. Daha sonra iki bin on beşin görevleri var. Az kaldı yani, merak etmeyin. Daha sonrası kolay. iki bin on beşin videoları da kanalımızda mevcut olacak. Böyle kapalı otopark falan, vay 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 yani. Bayağı bir işimiz var. Köprü, kapalı otopark, baz istasyonu taşıma. <clears throat> Çünkü P C versiyonunda şu şekilde hızlıca geri geri gelelim. Tamam, icabına bakıldı, harika duvarlar halledilsin. Tamamdır. İnşaat sahasında bir vinç kurmak için e, vinç alanında kullan diyor da. Tamam da abi. Anlıyorum da. E, mobil vinç olmak zorunda mı? Her şey kule vinç. Değil galiba. Kule vinci ben kullandım arkadaşlar burada. Daha kule vinç kullanmayalım ya. Zorlamasın bizi. Şurada vincimiz var zaten arkadaşlar. O yüzden gerek yok diye düşünüyorum. Bakalım bir. Ne istiyor şu anda? Ha, tamam. Tamam tamam tamam. Arkadaşlar maalesef ki yine kurduracak. <laughs> O yüzden birazcık uğraşacağız. Tamam. Hızlıca geçelim. Okey. Hızlıca ben, eee, şey yapacağım. Şu bizim kule vinci bir kurmamız lazım. Şuraya. Eee, ne isteyecek bilmiyorum ama bakacağız. Muhtemelen yine kiriş falan koyduracak. L biri getirdim arkadaşlar. Görev tamamlandı. L bire geçtik. Bir süre sonra. Beton ödünç alabilen her iş sonrası beton kovası iade edilir. Tamam.
İnşaat sağlamında bulabilir. Tamam. Tamamdır, hızlıca şöyle bir başlayalım. Sırada tavan elemanları var. Anlıyorum Salih'cim, bir dakika. Arkadaşlar kule vinç ile yapmak birazcık zahmetli. Sebebi şu. Çünkü kule vinç olduğu zaman eve sıfırlamak biraz zor oluyor. P C versiyonunda kullandık mı ya? Hiç kullandık. Oğlum kullandık tabii ya, doğru. Kullandık. L biri kullanıyoruz şu anda. Onları da kullanırız. Sırası geldiğinde. Merdiven koyacağız şuraya. Hızlıca. <laughs> Ay. Merdiven. Ee, arkadaşlar oraya koyabilmemiz için birazcık daha aşağıdan olması şart. Aha koydum. Tamamdır. Şimdi bakalım son aşamada ne verecek? Kat inşaatı kolay bir iş. sekiz dakika civarına biter. Beton istiyor tabii ki. Beton kovasını asmak için vinci kullan diyor. Ha, asalım bakalım. Daha da fazla video planlanıyor. Merak etmeyin. Maceramız hiç bitmeyecek arkadaşlar, merak etmeyin. Ömür boyu kanalımıza videolar gelecek. Hı. Şimdi ne istiyor bizden? Beton mikserini istiyor tabii ki. Ne isteyecek? Doğru. Ee, hızlıca üçe bir geçecek arkadaşlar. Yani şey, şu araca geçelim.
Ee, mikserimizi alalım. Hızlı bir şekilde dolduralım ve götürelim. Hızlı bir şekilde, tamam. Dolum seviyesi beton diyor arkadaşlar. Şunu dolduracağım hemen de arkadan basarak dolduracağım. Tamam. Daha sonra ee, Packing M C'ye, Packing M C'ye götürüyoruz. Getirdik. Şimdi burası şuradan birazcık geri alacağız. Tamam. iki bin on beş üç P C. Arkadaşlar bu seri hiç bitmez ha böyle. Çünkü her zaman video gelecek arkadaşlar. Ben bu konuda zaten söylemiştim size. Video çekimleri her zaman her yerde devam. İster Ankara, ister İstanbul, ister Kırklareli. Her yerde, her şehirde devam. Seri bitince planlamalar yapılıyor. Yeni videolar, yeni makineler, yeni iş makineleri, yeni araçlar. Şimdi betonun boşa döküldüğünü biliyorum ama buna mecburum. Videolarla beraber bir saniye. Doldurma işlemini durdur diyor da. Ha, mikserden doldurma işlemini durduruyormuşum. Tamam, durdurdum. Of of of. Şu geçişleri bayağı seviyorum arkadaşlar. Güzel. E, beton kovasını işaretli alanın üzerine yerleştir. Yani buraya beton dökeceğiz. Tamam, özetle onu biliyorum. Bir dakika ama e, onu da biliyorum da dur bakayım. Tamam, şöyle yaptık diyelim. Bir dakika arkadaşlar. Biraz daha geri geleceğim. Ee, şöyle yapacağız. Tamam. on iki dakika yeterli ya muhtemelen. Yani çünkü şu an yapacağımız iş son iş. Hızlı bir şekilde beton dökümümüzü başlatalım. Nereden başlatıyoruz onu ben de bilmiyorum. Şuradan başlatıyoruz. Tamam, öğrendim. Çünkü kulem işleyiş döktüğümü hatırlamıyorum arkadaşlar. Bu arada size bir şey diyeyim mi? Yetmeyecek muhtemelen. Bir daha dolduracağız. Bakalım yeter mi? Yani bu sefer yetsin de bir sonrakine yetmesin bari ya. Yok, maalesef bitti. Tekrardan gidip dolduracağız.
Hmm. Hadi bakalım. Hızlıca aracımıza geçiyoruz ve buradan betonumuzu başlatıyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde doluyor. Tamamen doldurmaya gerek var mı? Bence gerek yok. Şu kadar yeterli. Ya da hatta doldur gitsin. Sonra bir de beton yetmedi diye uğraşmayalım. Hadi bakalım. Beton dökümümüzü de halledelim. Sonra çatı inşaatımız var. Çatı inşaatı kısa sürer. İkisini bir videoya yapamam arkadaşlar. Teker teker olacak onlar. Hepsini öyle yaptık. Kısa olacağını biliyorum videoların. Çünkü bunlar zaten ilk en zor aşamasını yaptık. otuz dakika. Gerçi yani bir bakıma doğru. Umarım beton yeterli olur. İnşallah yeterli olur. Merdivenlere beton attırmadı. Evet. Galiba şimdi merdivene de attıracak. Son olarak. Ha yok, attırmadı. Okey. Hiçbir problem yok. O zaman hemen hızlıca ee, hızlıca arkadaşlar araçlarımızı artık bir bırakalım. Öz-, özellikle beton kovasını boşaltabiliyoruz mu? Boşalmıyor. Tamam, kalsın böyle. Hemen bıraktım. Şimdi e, şöyle bir kaldıracağız ve tamam. Şöyle bir sıfırladık. Daha sonra araçlarımızı çekmemizi istiyor arkadaşlar. Hızlıca bir çekelim. İşi bir bitirelim. Tamam, o orada kalsın. Bir, iki dakika beklersek. Evet, e, arkadaşlar hemen orasını bir dakika arkadaşlar, orası birazcık problemli olabiliyor. Yani buraya çıkarmasın artık vinci. Bir dakika, şurayı bir halledelim. Aracımız da bu. Görüyorsunuz P C versiyonu. Aralıksız Construction Simulator çeken bir insanım. C S serisi benim için çok önemli. Ya bir anda bir hızlanıyor ki. Gerçekçi olsa biraz daha. Ha. Tamam. Yani şimdi buradan da e, hızlı bir şekilde tekrardan mikserimize bir geçelim. Tamam.
Ya pardon arkadaşlar, kafam bir anda çömlek oldu. Ondan dolayı. <laughs> Evet, kafaya şu anda bir dakika. Ana merkeze bir sıfırlayalım. Aha geldi. Burada. Daha sonra mikserimize geçelim ve işimizi artık bitirelim. Aracımızı çekelim. Güzel bir video oldu. Emeklerimiz için. Sağ olun, gerçi benim emeklerim için. Siz de bir like atarsanız iyi olur. Güzel. Şimdi son olarak çatı inşaatı kaldı. Onu da hallederiz. Ee, şimdi bunu ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu depolayacağız. Nerede depoluyoruz? Şuradan. Hadi bakalım arkadaşlar. Hmm, hızlı bir şekilde. Evet, hazırız. Şimdi bizi kete geçirir muhtemelen yine. Ha, doğru ya. Doğru arkadaşlar. İş bitince şey olur. Hmm, yok, bura böyle kalacak. Ee, biz hızlı bir şekilde ee, şu L birimizi bir alalım. Nerede L bir? Şurada bir yerdeydi. Kafam aşure kazanı gibi oldu arkadaşlar. Bir Neustein'e gidiyoruz, bir sanayi bölgesine falan. Aşure kazanı oldu kafam. Biraz daha geri geleceğiz. Tamam, çok iyi. Şimdi hızlıca artık ee, şuradan şöyle bir ana merkezi sıfırlayalım. Ve hızlıca bitirelim artık videomuzu. Bayağı uzadı. O zaman canlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Tabii ki şu şekilde şunu şöyle ayarlayalım. Tamam. Bir dakika, şöyle ayarladık. Tamam. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay canlar.